Donald Trump, hareketleriyle, gaflarıyla dünya gündeminden düşmeyen 45. ABD Başkanı.
I don't use the teleprompters.
Trump'ın 4 yıllık başkanlık dönemi geride önemli olaylar ve rakamlar bıraktı. Amerikan basını ve sosyal medya şirketi Twitter'la arası hep bozuk oldu. Ama yine de 25 bin tweet attı, birçok tweetiyle dünya gündemini belirledi. Birçok bakan değiştirdi, Pentagon'la çoğu zaman karşı karşıya geldi. Trump'ın başta olduğu süreçte 4 kişi ABD Savunma Bakanı vekili olarak görev yaptı ve bu sayıyla rekor kırıldı. Dış politikada da neredeyse attığı her adım kriz yarattı. İran'la nükleer anlaşma, Paris İklim Anlaşması, Açık Semalar Anlaşması ve Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması olmak üzere 4 uluslararası anlaşmadan çekildi. Ülkesinin İsrail'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşıdı. Çin'le de ticaret savaşları başlattı.
今天我愿同总统先生就事关。
Küresel koronavirüs salgını başladığında ortaya koyduğu rahat ve umursamaz tavrıyla dikkat çekti. Virüse yakalananlara dezenfektan enjekte edilmesini tavsiye etti. Bunu ciddiye alıp uygulayanlar oldu. Dünyadansa tepki yağdı. Sonuçta Amerika Birleşik Devletleri yaklaşık 324 binden fazla can kaybıyla dünya birincisi oldu.
Beyaz Saray dünya siyasetinin merkezlerinden biri olsa da Trump zaman zaman buradan uzaklaşmayı da tercih etti. Kimi zaman Florida'nın yolunu tuttu, kimi zaman da soluğu golf sahasında aldı. Trump 4 senenin 315 gününü golf oynayarak geçirdi.
Biden'ın seçimi kazandığı açıklandığında da yine golf oynamaya gitmesi akıllardan silinmedi.